Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Siyah düz yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi 3 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Başa döndüm. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Birinci kayamı tamamladım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Modelimi alt kısmı bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi sarı rengimle devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İkinci pırpırımı düğümüme atıyorum. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar ipimi geri alıyorum. Evet hanımlar, şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, birinci kanadımı tamamladım. Şimdi ikinci kanadımı yapacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım.
Pırpırımı yaptım. Tekrar yukarı çıkacağım. Devam ediyorum. Tekrar yukarı çıkacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, şimdi minik bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane kanat yapacağım. Evet hanımlar, son kanadımı yapıyorum. Son kanadımı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Tekrar siyah rengimle devam ediyorum. Evet hanımlar, tekrar ipimi sabitleyeceğim. Ortadaki pırpırı düğümümü atıyorum. Şimdi bir tane zürafa yapacağım.
Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpıra düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, birinci kanadımı tamamladım. Tekrar ipimi kesiyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar bir tane kanat yapacağım. Evet hanımlar, son kanadımı da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, tekrar sarı rengimle devam ediyorum. Ortadaki pırpıra tekrar düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar bir tane kanat yapacağım. Evet hanımlar, birinci kanadımı yaptım. Şimdi ikinci kanadımı yapıyorum. Şimdi bir tane minik pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane kanat yapacağım.
Evet hanımlar, son kanadımı yapacağım. Son kanadımı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şimdi siyah rengimle devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.